Bulunduğumuz yere bakın. Şöyle bir yerdeyiz. Hadi hadi 40 40 hadi. Rüşvet istiyor galiba. Beni arabadan indirdiler. Asker gelip duruyor. Şu an pasaportlarımıza bakacaklar. No. 2 days ago. Yani çok dikkat çekiyoruz. Bizden başka beyaz da yok yani. Yani kolay bir destinasyon değil, itiraf edeyim. She's money, not the telephone. Ana oğlum, burada yerde yatan insanlar var Ali. Şu ana kadar gittiğim en kötü otobüs yolculuklarından bir tanesini yapıyorum. En kötü. Olamaz böyle bir şey. Günaydınlar herkese. Arkadaşlar şu anda itibaren Go Pro ile çekim yapmak zorundayım.
To Lake Bunyonyi from Nyabugogo.
Çünkü bugün Uganda'ya gidiyoruz. Uganda'ya gittiğimiz için orada hırsızlık çok yüksek dediler.
Where you go from Nyabugogo? To Uganda.
Normalde kamerayı kullanıyordum ama kullanmamam gerekiyormuş.
Lake Bunyonyi, Kabale.
O yüzden Go Pro ile devam edeceğiz.
Yeah, maybe there can be a bus at 11.
Şu anda Ruanda'dan çıktık. Buradan otobüs var.
That's why around
Otobüsle inşallah Ruanda'dan Uganda'ya 3 saatte geçeceğiz. İşte bugün size bu maceramı göstereceğim.
before 11. No, we have to get.
83. ülkem Uganda maceramız başlıyor. Aha birini bulduk. Çekmeyin diyorlar arkadaşlar, gizli çekiyorum. Çünkü Afrikalılar fotoğrafının videosunun çekilmesini sevmiyor. Durdurup durdurup fotoğrafımı çek ya da para ver diyor. Yani bunu bile paraya dökmüşler. Doları çok seviyorlar. Bize mizungu diyorlar, yani beyaz demek. Sürekli arkamdan mizungu mizungu diye bağırıyor. Çekmedim seni, sıkıntı yok diyorum. Yani kadraja girmesin, anında para istiyor. Şu anda sıkı bir pazarlık başladı.
At pazarına düştük.
Çaktırmadan çekiyorum. Şu an pazarlık yapıyorlar. Bulunduğumuz yere bakın. Şöyle bir yerdeyiz. Arabalar bunlar, yollar çok kötü. Sınıra kadar seni bırakırım 50 dolar diyor. Sınıra kadar bırakmaya, oradan sonra da başının çaresine bak diyor. <laughs> 50 dolar büyük para arkadaşlar, bakmayın deli para yani buralarda. Ama beyaz muzun gördükleri an anında hemen 50-100'den açıyorlar kapıyı. Çok seviyorlar diyor mu doları? 50 dolar ne ya? Gideceğimiz şuradan bir saat yol ha bu arada. İstediği para da 250-300 TL. Kaç diyorsun sen?
Ben 20 diyorum ya.
Sen kaça gidelim diyorsun?
Ben de 30 diyorum.
30'a makulüm. Yani şu an çaresiz kaldık. Biri seni alacak diye sınırdan diye, oradan diye geçersiniz diye Uganda'ya. Çok garip ya. Filmlerdeki gibi bir yerdeyim şu an var ya. 50'yi anlaşırsan kralız bak, hakikaten söylüyorum. Kaldık buralarda. <laughs> Hadi hadi 40 40 hadi.
Ne diyeyim?
Hadi helalinden 40. Baba hadi salla. Al kurban.
Hadi 40. 40.
<laughs> Diğerleri var ya, geldikçe adam geliyor kafasını kırıyor. Verme diyor, daha pahalıya ver diyor. Kaç paraya anlaşmaya çalışıyoruz? Uganda'ya 40'a götürecek. 40 mi mam? Ya. Adamsın be Muhammed Ali. Gideceğimiz arabanın içi bu. Trafik normalde soldan akıyor ama direksiyon sağda. Sağ olasın kanka. Teker. Allah'tan 3 kişiyiz ha. 3 kişi olmasak hayatta burayla anlaşamazdık. Beni arabadan indirdiler. Pasaportumun ismini falan istiyorlar şu an. Manifesto bir şey dedi. Herhalde sınırdan geçerken onu gösterecekler arabayı. İsmimi yazdılar. Bekliyorum şimdi. Artık buradan gidiyoruz. Size yine bir adaletsizlik söyleyeyim mi? Anasını sattığımın dünyasında şurada gökdelenlerde oteller 400 liraya kalıyorsun bilmem ne marka otellerde. Bir de şuranın haline bakın, insanlar da günde 1 dolara geçinmeye çalışıyorlar. Var ya hep bak bütün videolarımda size söylediğim tek bir şey var, fark ediyor musunuz? Zengin daha çok zengin olsun diye fakir daha çok fakirleşiyor. Uganda'ya geldik, sınırdayız. Gizli gizli çekmeye çalışacağım. Nasıl geçeceksek bilmiyorum. Buradan şimdi birini ayarlayıp geçeceğiz. Bu arada şuraya kadar geldiğimiz yol efsane güzel manzaralar vardı. Efsane. Çaktırmadan çekiyorum çünkü şu an girmemize izin vermiyorlar. Karşıda bizi ayarlayacağı şeyi ayarlayamıyor şu anda. Arabayı. Rüşvet istiyor galiba. Şu an geçiyoruz. Geçtik. <laughs> Ama nerelerden geçtik bir de bize sorun. Ha, sorun var diyor.
Aynen, bizi sıkıntıya sokma.
Ha, dikkat ediyorum şu an. Yakalarsa polis tokatlar. Şu an sınırdan geçiyoruz.
Buralar yasak.
Bakın polisleri görüyor musunuz? Onların hepsi polisler, işte çekemiyorum şu an. Pasaporta damga vuracaklar. Böyle bir yerdeyiz şimdi. Arka taraf direkt Uganda. Şu tenekeden evlerin olduğu yerlerin hepsi Uganda.
Abi şurası zaten sınır yok, bir şey yok. Buraya niye iki tane yalandan sınır yapıyorsunuz ki?
Buradan yürüyerek geçeriz var ya biz. Tarladan yürürüm şurada var ya bak.
Aynen.
Arkadaşlar şu tarlaları görüyor musun?
Buradan ya yavaş yavaş yürüsem kimse farkına varmaz.
Hiç kimse anlamaz bak. Yeah, we entered from the airport. No, 2 days ago.
2 days ago.
Yeah.
Hı.
Yeah.
Yes.
And then now Uganda, heading to Uganda.
Kigali City Center.
Şu an pasaportlarımıza bakacaklar.
Ha, City Center.
Damgayı vurup çıkartacaklar. Ya samimi bir ortam oldu o yüzden hani.
Ya samimi de adam memur yani.
Buradaki Ruanda'daki orduya ayakkabı satan adam kimmiş biliyor musunuz mu?
Öperler burunu derse. Bizim Tahsin abi.
Tahsin abi. Türk diyor.
Ha?
Tahsin abi orduya ayakkabı satıyormuş. Muhtemelen Eminönü'nden alıp burada satıyor.
No.
Şimdi ülkeden çıkışımızı yaptık. Buraya geçeceğiz. Öyle bir saçmalık olamaz. Bakın arkadaşlar şurada sınırda insanlar şuralarda çalışıyorlar, yürüyorlar, geziyorlar. Aha ülkeye geçiyorum şu anda sınırdan. Çok garip ya. Şimdi bizi orada alacak olan taksiye gidiyoruz. Çünkü abiyle öyle anlaştık. Buraya kadar getirecekti. Buradan başka arabayla Uganda'ya devam edecek normalde. Elveda Ruanda. İnsanlarını çok sevdim. 10 numara insanlardı. Çok samimi, güler yüzlü, sıcakkanlılardı. Güzeldi ya. Ruanda iyiydi yani. Ve artık güney yarım küreden kuzey yarım küreye doğru geçiyorum.
Arkadaşlar şurada parayı verdik. Vallahi donumuza kadar alırlar. Aha da şuradan Uganda'ya gireceğiz biraz sonra. Ruanda'dan da çıktık işte. Böyle dünya böyle geziliyor. Bir şekilde kervan yolda düzülüyor. Çok panik, stres olmaya gerek yok. Ya ama hava sıcak değil Allah'tan. Hava sıcak olsa var ya inanılmaz böyle gergin oluyoruz. Ama şu an sanki buranın kışı. Yani bir yağmur yağıyor, diniyor falan. Güzel. Hiçbir sıkıntımız yok. Ruanda maceramız bitti. Ben çok sevdim Ruanda'yı ve insanlarını. Yani doğayı da görüyorsunuz yemyeşil. Farklı bir deneyimdi. Uganda'ya yürüyelim bakalım. Şu an sınırdan parayı bozmaya çalışıyor.
3 3.8. 3.8, 1 dollar.
Bakın.
$1. 1 dollar 3.6.
Şu an biz daha taze turistiz. İlk günden bizi tokatlarlar. Bu işler hep böyle. Sınırdan geçerken adamı tokatlarlar. Şimdi bizim taksici inşallah bizi otele bırakacak. Buraları gezeceğiz. Bakacağız akşam otobüsü varsa otobüsle Entebbe'ye doğru. Go Pro ile çekim yapacağım ülkede. Donuma kadar soymasınlar diye. Şu önümdeki çanta bile 4-4,5 kilo. Arkamdaki de 10-12 ve yağmur başladı. Demiştim ya size yağmur başlıyor hep diye. Ara ara. Bu nasıl sınır ya? Daha şimdi ülkeye check-in yapacağız.
Okay, it's raining.
Check-in'i yaparken anlatırım size. Çünkü biz Doğu Afrika vizesi aldık.
Guys, acele, raining.
Doğu Afrika vizesiyle Uganda ve Kenya'ya girebiliyoruz. Şimdi o Doğu Afrika vizesiyle ülkeye girilecek. Bir de bu Ebola Mebola olayları falan var burada, salgın. Onun kontrolleri oluyormuş. Dur kamerayı kapatıyorum. Asker gelip duruyor. Ali gel şuradan ülkeye giriş yaptık da şimdi damga vurduracağız. Damgayı vuracak, artık ülkeye girdik. O Doğu Afrika vizesiyle girdik. Şimdi kapatıyorum kamerayı yine. Evet, ülkeye giriş yaptık. Damgaları vurdu. Çok güler yüzlüler. Hiçbir sıkıntı yok. Bu arada sarı humma aşı kartına bakmadılar. Niyeyse muhtemelen oradan Kenya'da bakacaklar. Bu mu cengaver? Bu arada fark ettiniz mi bilmiyorum. Trafik soldan akıyor. Ya bir anda geçtik, sınırı geçtik. Sağdan sola geçti trafik. Burayı bildiğim kadarıyla İngilizler bayağı sömürmüşlerdi. Az önce sınırdan geçerken duvarda ne yazıyordu biliyor musunuz? Size anlatmayı unuttum. Yabancılara güvenmeyin. İnsan kaçakçılığı, organ kaçakçılığı, fuhuş gibi şeylere sizi zorlayabilirler. Sakın inanmayın yazıyordu. Çünkü buraya gelip insan kaçakçılığı yapanlar varmış.
Aa, Jaguar'a geldik. Şu an şey yapacağız.
Jaguar mı? Ver bakalım. Otobüs bileti alacağız. Firmanın ismi de bu. Ofise bakın arkadaşlar. Karar veremedik kaçta binmemiz gerektiğine. Çünkü ona göre plan yapacağız. 9'da var akşam, sabah buradan Kampala'ya 6 saat sürüyormuş. Sabah 5 gibi orada oluyorsun. Parayı bozduramadık. Çünkü sınırda 3.9'du. 1 dolar 3900'dü. Bu abi 3600'e yaparım. Şehrin en iyisi fiyatı bende diyor. Ne yapacağız, ne halt edeceğiz bilmiyorum. Ne yapacağız? %10 fark ediyor nereden baksan. Şimdi dayı buradan paramızı verecek. 3600 yapacak bir şey yok. O sınırdaki paraya güvenmedik. Çünkü sahte para olabilir onlar. Bu abi daha güvenilir. Çünkü dükkanı belli, adresi belli. Gelir buluruz yani.
Dayı seni buluruz bak bizi kazıkladıysan.
Böyle ütülünce.
Yine ilk gün kazıklanıyor. <laughs> Şimdi otobüs bileti alıyoruz. Kişi başı 11 dolara falan geliyor. Bildiğin kağıda yazıyor. Öyle elektronik hiçbir şey yok. Ve görüyor musunuz bakın Ebola uyarısı var her yerde. Her yerde bunu uyarıyor ha. Şu anda okey diyor ama bir sıkıntı yok diyor. Bilet de bu. Böyle kağıdın üstüne yazdı. 3 tane. 9'da biniyoruz. Akşam sabah oradayız. Adam bizim nasıl pazarlıkçı olduğumuzu anladıysa 90 binden 50 bine düştü. Dedik biz çok para bu. Şu an Uganda'nın Kabale şehrindeyiz. Buraya en yakın konumdaki Lake Bunyonyi diye bir yer var. Orası çok güzel bir doğal güzelliği olan bir göl. Zaten oraya gelip görüp yolumuza devam edelim diyorduk. O yüzden hemen gideceğiz. Gölün etrafına dolaşıp gölü görürüz. Akşam 9'da da otobüsümüz var. Uganda'nın artık başkentine doğru gidiyor olacağız. Biz 50'ye anlaştık. Geldi yolun yarısında bir yere park etti. Arkadaşlarını çağırdı. Neymiş? Ben çocuklarımı okula almaya gideceğim. İşim çıktı, size arkadaşım götürecek. 60'a götürür ama diyor.
Kanka taksi saat değişimi.
Vallahi saçmalık ya. Oğlum.
50'ye anlaştığımız araba bu.
Şu. Bundan buna geçtik. Şimdi bir resort'a geldik. Burada yemek yiyeceğiz. Bunyonyi Gölü'ne geldik bu arada. Şu göl buranın aşağısında kalıyor. Dediğim yer burası. Oo çok güzelmiş lan Muhammed. Şurada oturacaksın. Şöyle bir manzaram var. Bu o Lake Bunyonyi dedikleri göl işte. Bu göl çok turistik bir yer. Uganda'nın güneyinde Ruanda'ya yakın. Da bakın şurada sandalyelerin olduğu bir restoran bölümü var. Baksana mam. Dur bir yemek yiyelim, buraya gezelim. Bunyonyi Overland.
Overland. Yeah.
Miş arkadaşlar. Over L-A-N-D diye yazıyor. Ama bura bayağı kalite ya. Ne dersin? İnternetten baktık konaklama yerlerine falan. Günlük 100-120 Euro'dan başlıyordu. Ya bak böyle saçmalık olur mu bak. Şimdi şu tekne var ya arkadaşlar, görüyor musunuz bak. Buraya yani gezmek var dedim ya. Kaç para istiyor biliyor musunuz bir kişi için? 13 dolar istiyor yarım saatlik tur için. İsterse 2 saatlik de varmış, o da 20-30 dolar mı neymiş. Yemin ederim bizde turizm bedava ya. Buraları görünce yine aynı şey aklıma geliyor. Şimdi yemek siparişi verdik. Arkadaşlar yemek olana kadar burada biraz keyif yapıyoruz. Ama şu tekne arkadaşlar. Aha. Kaç para istedi buna? Mam? 40 dolar 3 kişi yarım saat. Bizim az önce geldiğimiz yerde şuraydı işte. Restoran orasıydı. Şu anda bilardo oynuyoruz. Direkt şeyi çıkarttı abi. Topların düştüğü yeri <laughs> böyle koydu. Buna kişi başı oyun başı ne kadar vereceğiz? 80 kuruş falan. Yemek de yiyeceğimiz yer bura. Güzel bir manzarası var değil mi? Bakın arkadaşlar ya, haksız mıyım? Doğa muhteşem. Ve ben mont giydim. Şu an Afrika'da, Uganda'dayım. Üşüdüm. Şu an montla geziyorum yani. Evet. Bugünkü menü tavuk ama bu tavuk ne olmuş?
Bu tavuk nasıl bir tavuk?
Bu ay dışı yağlı bunun ya. Tabağım mabağın. Tavuk bu arkadaşlar, yiyeceğimiz. Buna 11 dolar verdim. Biliyor musunuz? 11 dolar. Şunca az yemek. Şu anda Lake Bunyonyi'yi geziyoruz arkadaşlar. Şurada bir köyleri var adamların. Bayağı bir kalabalıktı. Yamaca kurmuşlar. Şunlar hep pirinç tarlası mı diyeyim ne diyeyim, böyle katman katman gidiyor ve her yer böyle yemyeşil. Şuradan teknelerle falan bir etkinlik var ama ne olduğunu tam göremiyorum. Benim gözler uzağa görmüyor. Biz de şu an bir neydi bu, Bird Park gibi bir otel, Bird Nest diye bir oteldeyiz. Yani oradan manzara güzelmiş, öyle yazıyordu. Görebildiğimiz kadarını görmeye çalışıyoruz gölün ama bayağı huzur dolu. Şimdi arkadaşlar nereye geldik? Size bence en favori yerimizi göstereceğiz.
My favorite.
Zaten buranın tanıtımının yapıldığı olay arkadaşlar şuraydı bak. Göstereyim size. Şöyle bir bakın isterseniz. Valla GoPro'da zoom yok. İdare edin. Anca bu kadar gösterebiliyorum. Böyle adacıkların olduğu bir manzaraydı. Biz az önce şu arka tarafta bir yerlerdeydik. Böyle tekneyle biniyorsun, bu adaları gezebiliyorsun normalde de. Bizim hem o kadar zamanımız yok hem de planın dahilinde bir şeyimiz yoktu yani. Bu arada arkadaşlar yani burayı gerçekten hani önemli bir yer olduğunu bir kere daha söyleyeyim. Çünkü Uganda'da <laughs> yalnız böyle bilgi verirken de konuştuğumda biraz şey oluyorum. Yani Uganda'ya gelecek olursanız <laughs> der ki demek biraz komiğime gidiyor. Kaç tane Türk gelecek buraya bilmiyorum ya da beni izleyen kaç kişi gelecek ama burası Lake Bunyonyi olmazsa olmazmış yani. İnternetteki çoğu kaynakta, yabancı kaynakta da onu söylüyordu. Bence adamlar %100 haklıymış. Ben bayıldım ya. Şehir merkezine geldik. Telefon hattı alacağız. Çünkü bu ülkelerde artık internete ihtiyacımız var. Uganda'da bir hat bulmamız lazım. Bir Africell var. Bir de Airtel vardı. Şimdi bakalım uygun olan birini alacağız. Az önce anlaşamadık. Şimdi lüks bir yere geldik. Dükkan da böyle bir yer. Bayağı iyi yani.
Also here, how are you? Have you seen me? Yes. Yeah.
Böyleler işte yani. Çok eğlenceliler ya.
Me, I'm from Israel. It's the same.
Same.
When I cut you here,
Kenan komutan değil mi lan bu?
Lan elim. Okay, bye bye.
sign up. You must sign.
Sign up.
Evet, sallayın belki indirim yapar gençler. Burada dans her kapıyı açıyor.
Ya arkadaşlar şurada bak. Hat almaya çalışıyoruz. Müzik bir çıkıyor. Herkes oynamaya başlıyor. Ve tek tek girmeye çalışıyoruz.
Tek tek girmem lazım.
Yani her ay 1989'a 90'a geri gitmeye çalışıyoruz. Çünkü elektronik sistemleri yok. Her şey manuel. Kağıdın üstüne tek tek giriyoruz eski sistemde yani bilgiler girmek. Ve yaklaşık olarak 3 kişiyiz. 40 dakikadır 3 tane hat alamadık. Hani hiç bilgisayar falan kullanmıyorlar. Yemek 1 saatte gelir mi? 1,5 saatte gelir mi? Vallahi geliyor. Ali, şurada ne yaptın az önce?
Parmak izi verdim. Sim kart için.
Abi ülkeye girerken vizede bu kadar proses yoktu.
Vizeyi gösterdin, pasaportu gösterdin.
Pasaport, vize, fotoğraf, parmak izi.
Parmak izi verdin.
Pasaportun fotoğrafını çekti. Vizenin fotoğrafını çekti. Yüzünü çekti. Parmak izi aldı. Sim kart için.
Kaç paralık sim kart?
Kaç?
15 lira.
15.
15 lira.
15.
Ali ile Muhammed telefon hattı alamadı, zaman yetmedi. 3 kişiye 1 saat 10 dakikada sadece bir tane telefon kartı alabildik hattı. O yüzden şimdi otobüse yetişmemiz lazım. Yani çok dikkat çekiyoruz. Bizden başka beyaz da yok yani. Normalde gelmesi gereken çok dakik olan otobüsümüz yine gelmedi ve müdüre hanım bu. Müdüre hanım, niye otobüs gelmedi diyorum, gelir diyor, bira içiyor. Şurada bira içiyor bak.
Bus, where are you?
Ha bak şu an otobüs arıyor.
Someone is calling, someone is waiting you.
It is money, not the telephone. Yemin ederim şu kadar eğlensem eğer 90 yaşına kadar yaşarım. Vallahi içiyor ve dükkan da bu. Çok bira içiyorlar ya. Her yerde insanlar bira içiyor. Sigara içmiyorlar. Fiyatlar da uygun yani, çok pahalı değil. Mesela az önce internet hattı alacaktık ya. 3 gün ne kadardı?
3 gün geçerli 3 GB internet 15 TL.
Sana gelişimi. <laughs> Benim hattım da çekmiyor. Sordum herkese, buradaki kim varsa esnaftan. Şu an network sıkıntısı varmış. O da bekliyor ya.
Ama abimiz rahat.
Böyle 10 dakika geçti diyor. Ama çok rahat. Dükkandan çıkalım bak. Vallahi var ya, dışarıda olsam normalde sürekli yani burada falan gece kalsak yani pek tekin durmuyor ya. Şurada biraz az önce sumo almaya gittik de sürekli yolda laf ettiler, laf attılar. Yani kolay bir destinasyon değil, itiraf edeyim. Şu an için söylüyorum. Belki 2 güne fikrim değişir. Dükkan da bu işte. Burada bekliyoruz. Jaguar şirketin ismi de. Evet gidiyoruz. Gelmiş otobüs. Abi de bırak çantanı taşıyayım dedi, hemen para istiyor. Dedim dayı ben kendim götürürüm. Şuradaki janjanlı otobüslerden biri olabilir bizimkisi, bakalım. Kodaman!
I'm the man from Jamaica, man.
Ay, sürekli şarkı söylediğinde oynamaya başlayan birilerine gidiyoruz.
I'm the man from
Jamaica man!
Very good man.
Geldi. Parti başlasın. Arbas. Aha. Şoförün arkadaşı mıymış bu? Çoğu yer dolu. Mam gelin gelin. Sorry. Kaptan düzgün sür ha. Hadi bakalım ha.
Bizim çantalar inşallah düşmez ha.
Ana oğlum burada yerde yatan insanlar var Ali. Ve bizim oturacağımız numara ne?
Nerede we sit?
Oğlum adama basmamak için geçiyorum ya. Yerde yatan insanlar var. Baksana bir çocuk bebek yatıyor yerde. Bizim koltuğun yeri belli değil arkadaşlar, bekliyoruz. Şu an size hiçbir şey gösteremiyorum. Anlatamam derdimi.
Şu an 2 kişilik yerde 3 kişi oturuyoruz.
3 kişi oturuyoruz. Kokuyor.
O önemli değil abi.
Ulan adam yerde yatıyor lan.
Adamlar...
Adam çocuk yatıyor. Gösterdim oğlum. Aha bak. Da karanlık işte.
Adam yatıyor ya orada.
Arkadaşlar 9 saatlik yol.
Camı aç, camı aç, çok kötü kokuyor. Şu ana kadar gittiğim en kötü otobüs yolculuklarından bir tanesini yapıyorum. En kötü.
Ulan bir de yumurta veriyorlar.
Olamaz böyle bir şey. Şimdi bir de yumurta dağıttılar herkese. Kokmaya başladı.
Benim
Arkada kırıldı bir tane.
Otobüste böyle yani.
yumurtayı benim koltukta kırdı.
Günaydın herkese. Şu an Uganda'nın Kampala şehrine geldim. Böyle bir otelde kalıyoruz. Burada 3 kişi için verdiğimiz para 15 dolar. Dün size <laughs> otobüsün tamamını göstermedim. Neden biliyor musunuz? Psikolojimiz bozuldu. Sabah saat 4.30'a kadar o müziği duydunuz mu bilmiyorum. Bangır bangır müzik çaldı. Yahu be arkadaş, çocuklar var, kadınlar var uyuyan, yerde uyuyan insanlar var. Bir kişi kalkıp da şey demedi biliyor musunuz? Müziği kapatın demedi. O şekilde tam yaklaşık olarak 7-8 saat yolculuk yaptık ve o ülkenin girişindeki o şehirden <laughs> Kampala'ya kadar geldik bir şekilde. Şimdi burada kalıyoruz. Şimdi ben videoyu bitiriyorum bu bölümü. Çünkü bir sonraki bölümü çekmek için bir yerlere gideceğiz. Nereye gideceğiz ben de bilmiyorum. Orayı da size gösteririm. Aşağıdaki linkten kanala abone olup bir sonraki bölümleri de izleyin. Bildirimleri açarsanız bildirim de gelir. Böylece haberdar olursunuz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese Uganda'nın başkenti Kampala'dan selamlar.